Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Sevilen serimiz fotoğraflı bilgilerin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Bu İngiliz kadın sahibi olduğu altmış tavuğa soğukta üşümemeleri için süveter örmüş. Üstelik her birini farklı renklerde örerek üniforma gibi görünmemelerini sağlamış. Bu gördükleriniz aslında tuvalet kağıdı. Meyve şeklindeki ambalajların içinde satılıyorlar. Konsepti güçlendirmek için market rafında da tahta sandıkların içinde sergileniyorlar. Cildimizde yaşayan milyonlarca minik organizma olduğunu biliyoruz. Elektron mikroskobuyla bakarsanız şu an yüzünüzde böyle canlıların yaşadığını görebilirsiniz. Buysa en çok göz kapağında rastlanan mikroorganizmalardan biri. Son olarak bu da hayatını yüzünüzde sürdüren minik bir diğer arkadaşımız. Bu krallara layık taht şeklindeki tuvaletin fiyatı bizim paramızla kırk yedi bin lira. Üstelik ulaşılmaz da değil. Amazon nokta com'dan sipariş edebilirsiniz. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en uzun boynuzlarına sahip hayvanı bu. Kendisi Amerika'da yaşıyor. Karides şeklindeki yastıklar Japonya'daki yeni çılgınlık. Uyurken boynunuzu sardığı için boyun ağrısı çekmenizi engelliyor. Keza karides yastık masa başında çalışırken de boynunuzu koruyor. Lego'nun üstüne basınca ne kadar acıdığını bu acıyı yaşayanlar iyi bilir. Lego firması sırf bunun için terlik üretmeye başladı. Bu terlikleri Lego kutularının içine koyup hediye vermeleri çok daha isabetli olur aslında. Bu Japon selfie çubuğu kullanmaktan utananlar için uzun kol şeklinde selfie çubuğu icat etti. Gerçi böyle de enteresan bir görüntü veriyorsunuz. Ama yine de tam olarak selfie çubuğu gibi görünmüyor. Bilim kurgu filmlerinden ve oyunlarından aşina olduğumuz jetpack artık gerçek oluyor. Bir Amerikan firmasının geliştirdiği jetpack sayesinde semalarda dolaşabiliyorsunuz. Bu cihaz saatte yüz altmış kilometreye kadar çıkıyor. Ancak havada kalma süresi henüz on dakikayla sınırlı. Bu bebek yeterince şeker ama üstüne bir de kalp şeklinde bir doğum lekesiyle doğunca tabii daha da sevimli olmuş. Bu devasa timsah adeta elini kolunu sallayarak Teksas'taki bir alışveriş merkezinin önüne kadar gelmiş. Bölgede timsah çok olduğu için tabii timsah avcıları da var. Dev timsahı hemen etkisiz hale getirmişler. Bu Hintli kadın on beş yaşındayken reddettiği bir erkeğin asitli saldırısına uğrayınca yüzü bu hale gelmiş. Görünümünden ötürü maalesef çok zor yıllar geçirmiş. Şu an yirmi altı yaşında. Onu seven bir kocası var. Geçtiğimiz günlerde de evliliklerini bu minik bebekle taçlandırdılar. Her yıl yapılan Dünya Sakal Bıyık Şampiyonası yine çok renkli görüntülere sahne oldu. Dünyanın dört bir yanından gelenler sakallarını ve bıyıklarını jüriye beğendirmeye çalıştı. Aslında onlar için ödül almak o kadar da önemli değil. İnsanlar buraya daha çok gurur duydukları sakallarını ve bıyıklarını cümle aleme göstermek için geliyor. Bunun için de kameraların karşısına geçip en güzel pozlarını veriyorlar. Sıra video önerisinde. Bonbon T V'de kadınları sinir etmenin on dört yolu başlıklı bir video çektik. Bakın bakalım bunlar sizce de sinir bozucu mu? Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.